Moda evlerindeki provalarda vaktini ve enerjisini harcamak istemeyenlere müjde. Hayalinizdeki gelinlik için yalnızca kalem, kağıt, mezura ve ip yeterli desek ne dersiniz? Evet doğru. Lova Bridal'la provalarda yorulmadan, tamamen uzaktan, zahmetsizce ölçülerinizi alıp gelinliğinizi diktirebilirsiniz. Nasıl mı? Öncelikle ölçü almaya başlamadan önce dikkat etmeniz gerekenlere bir bakalım. Tüm ölçüleri dikiş payı ve çok sıkı olmadan net bir şekilde santimetre cinsinden yazın. Ölçümleri yaparken gelin ayakkabısı ya da tören günü kullanacağınız yükseklikte bir ayakkabı giyin. Beden ölçüsü alırken mezurayı bedeninizde çevreleyip her tarafının yere paralel bir şekilde durduğuna emin olun. Son olarak da ölçülerinizi bedeninizi tamamen saran bir body ile almayı unutmayın. Şimdi sırada nasıl ölçü almanız gerektiği var. Öncelikle göğüs ölçüsü almak için göğsünüzün en geniş yerinden mezura yere paralel olacak şekilde göğsünüzü sıkıştırmadan ölçün. Bel bölgesi ölçüsü alırkense referans noktası olması için bel bölgesinin en ince yerinden ölçüm sonuna kadar kalacak şekilde ince bir ip bağlayın ve ipi ölçüm sonuna kadar çözmeyin. Karnınızı içeri çekmeden veya şişirmeden ölçünüzü alın. Omzunuzun ortasından göğüs ucuna kadar olan mesafeyi ölçün, ardından yine omzun ortasından göğüs ucunu geçecek şekilde beldeki referans ipine kadar ölçün. Ardından beldeki referans noktasından yere kadar olan uzunluğu ölçün. Tüm ölçümleri ayrı ayrı not almayı unutmayın. Sırada omuz kısmı var. Gelinliğinizin omuzdan omuza arka kısmı için dik durun ve omzun üst sivri noktasıyla kol başlangıç yeri arasında kalan noktaları arkadan ölçün. Ardından omzun üst sivri noktasıyla kol başlangıç yeri arasında kalan orta noktaları önden ölçün. Sonrasında boyundan omuz başına kadar ölçümünüzü yapıp not edin. Şimdi kol kısmına geçiyoruz. Omuz başından başlayarak kolunuzu dirsekten takriben otuz derece hafif bükerek el bileğine kadar ölçün. Sonrasında pazu kısmının ölçüsü için kolunuz serbest durumdayken omuz başı ve dirsek arasındaki en geniş noktadan ölçüyü alın. En sonundaysa bileğiniz düz ve serbest bir haldeyken bilek genişliğinizi ölçün. İşte hepsi bu kadar. Siz de moda evlerinde provalarla vakit kaybetmeden hayallerinizdeki gelinliğe sahip olmak istiyorsanız hemen WhatsApp hattımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz doksan dokuz yetmiş dokuz doksan ikiden online randevu oluşturabilirsiniz. Lova Bridal.